Siz değerli izleyicilerim, bu şiirimi Kayseri ili Pınarbaşı, Sarız, Tomarza ilçe ve köylerinde yaşayan Türkmen boyu Avşarların günlük konuşma diliyle yazdım. Şayak fistan giymiş gelinle görümce. Bir hoş oldum çeşme başında görünce. Kandırdın eremeke bir gımık boyunca. Yılın yaşın kara ale hörtükleyesice. Yılın yaşın kara ale hörtükleyesice. El aleme malamat ettin obaya karşı. Dolaşmadık ne köy koydun ne de çarşı. Al aşkını başına çal, bitir bu savaşı. Sen de morazını alma, kubur kusasıca. Sen de morazını alma, kubur kusasıca. Ötağın haberini aldım, eridim duyunca. Ciğerime sanki bir kıymık battı boyunca. Gün göstermedin eller gibi doyunca. Kınayan ilaha bana döne, soyka kalasıca. Kınayan ilaha bana döne, soyka kalasıca. Yayladaki yoğurda mantı yumdurdun. Yumuş tutmayıp dezzene don yudurdun. Kırmızı kayışlı davul da çaldırmadın. Sokranma, ciğerin sapından vurulasıca. Sokranma, ciğerin sapından vurulasıca. Kadası, her şafağın bir haykırması var. Oynamasını bilmeyen kız der ki yerim dar. Sakladım saman içine hayvayla nar. Vay sana çaldığım havalara vay batasıca. Vay sana çaldığım havalara vay batasıca. Ahir vakti son sinimde dölek dur, üzme. Bıldır böyle değildi anam, ağzını büzme. Ne olup kele buna, işmar edip göz süzme. Tanrı canını ala emi, töremeyesice. Tanrı canını ala emi, töremeyesice.
Ne örüyorsun, kadasını aldım diyerek gelir yanıma, yine halakadan geliyor bizim salağına. Elinde yarmaça, cebinde kuru tarhana. Göğdeğin hayrını görme, saplıcan olasıca. Göğdeğin hayrını görme, saplıcan olasıca. Mazide kaldı urupla, çinik, şif ve çir. İştek etme, bire kurban olduğum, içeri gir. Örtmede toğa kaynar, sobada kömbe pişer. Bakma öyle, köles oldum, ceciklerim gevşer. Bakma öyle, köles oldum, ceciklerim gevşer. Okuntumuz istikan bardağı ile peşkir. Dan davulu vurulunca kaynardı keşkir. Horantayla oturur, doldurduk irişkir. Ocağın sönüp kapın kapansın, kubur kusasıca. Ocağın sönsün, kapın kapansın, harap kalasıca.